Merhaba, ben Mila ve sihirli evcil hayvanım Morphle istediğim her şeye dönüşebilir.
Tebrikler! Bu büyük bebek peluş oyuncağını kazandınız.
Vay! Oo, oo. Morphle, kollarını güçlü yap.
Oo.
Tamam koca bebek. Hadi büyük bir çay partisi verelim.
Morphle korsan oldu. Arr.
Animi, bu bebek peluşu canlandırabilir misin?
Oo. <laughs>
<laughs> Merhaba Mimar Lawrence.
Merhaba, Animi bana inşaat alanında yardım edebilir mi?
Aa, tabii ki. Hemen geliyorlar.
Hayır dev bebek, telefon oyuncak değil. Oh, oh, oh. Aa, oh. Belki bir şeyler yemek istiyordur. Hadi onu Animi'ye götürelim. Morphle, zıplayan bir taşa dönüş hadi. Aa, hayır. Morphle, bir uçurtmaya dönüş.
Aa, hayır. Morphle, bir kamyona dönüş. Dün annemiz... Aa, başardın Morphle. Anime, lütfen bebek peluşu normale dönüştürür müsün artık?
Ah, lütfen acele et Animi.
Aa. <laughs>